Elif, ormanda her zaman bir huzur bulurdu. Özellikle sabahları. Güneş yeni yeni ağaçların arasından süzülür, ışık huzmeleri dans ederdi. Toprak kokusu, kuş sesleri, her şey sakinleşirdi. Bir sabah her zamanki patikada yürürken uzakta bir karartı fark etti. İlk başta bir köpek sandı ama yaklaştıkça gözlerine inanamadı. Simsiyah, gözleri kehribar sarısı, adeta ormanın kendisi gibi bir kediydi bu. Ama bildiği ev kedilerinden çok daha büyük, daha asi bir duruşu vardı. Adımları o kadar sessizdi ki yaprak hışırtısını bile bastırıyordu. Elif olduğu yerde dondu kaldı. Kedi sanki onu hiç fark etmemiş gibi ağır adımlarla patikayı takip etti. Bir an durdu, başını hafifçe Elif'e doğru çevirip baktı. O bakışlarda hem derin bir bilgelik hem de adeta bir çağrı vardı. Sonra arkasına bile bakmadan ormanın derinliklerine doğru süzüldü. Elif nefesini tuttuğunu fark etti. Kalbi hızlı hızlı atıyordu ama içinde garip bir huzur da çökmüştü. Bu bir rüya mıydı yoksa gerçek mi? O günden sonra ormana her gittiğinde o kara kedinin izlerini aradı. Belki de sadece bir kez görünecek bir sihirdi bu. Ama Elif biliyordu, o karşılaşma onun için bambaşka bir kapı açmıştı. Hayatında bir şeyler değişmişti, daha sakin, daha odaklanmış hissediyordu. Orman artık sadece bir kaçış yeri değil, aynı zamanda bir sırdaş olmuştu.